Bugün sizlere çok önemli olan bir konuya değineceğiz. Karaciğer detoksu. Vücudumuza giren toksinleri temizler, yiyecekleri işler, hormon dengemize yardımcı olur ve metabolizmamızı yönetir. Ama yanlış beslenme, stres, alkol, ilaçlar ve hareketsizlik yüzünden karaciğerimiz zaman zaman yorulabiliyor. İşte bu noktada doğru alışkanlıklarla karaciğerimize destek olmamız gerekiyor. Öncelikle karaciğerin ne kadar hayati bir organ olduğunu anlamamız lazım. Karaciğerin görevlerine baktığımızda vücudumuza giren toksinleri temizler. Safra üretir ve bu sayede yağların sindirilmesine yardımcı olur. Protein, karbonhidrat ve yağ metabolizmasını düzenler. Enerji deposu görevini görür. Gerektiğinde bize güç verir. Karaciğer olmadan yaşamamız mümkün değil. Ama karaciğer yorulduğunda ya da sağlığını kaybettiğinde neler olur? Sürekli yorgun hissetmeye başlıyoruz. Cildimizde lekeler, sivilceler çıkabiliyor. Sindirim sorunları yaşıyoruz. Kilo vermek zorlaşıyor. Hatta bağışıklığımız zayıflıyor. Yani aslında küçük gibi görülen birçok problem karaciğer sağlığımızla bağlantılı olabilir. Aşırı alkol tüketimi karaciğerin en büyük düşmanıdır. İşlenmiş gıdalar, fazla şeker, asitli içecekler karaciğeri yorar. Kızartmalar, fast food tarzı yiyecekler karaciğer yağlanmasına sebep olabilir. Gereksiz ilaç kullanımı da karaciğerin yükünü artırır. Sürekli stres altında olan bir vücut karaciğerin yenileme kapasitesini azaltır. Yani farkında olmadan her gün yaptığımız seçimler karaciğerimizin performansını düşürüyor. Karaciğer detoksu demek şok diyetler yapmak, vücudu aç bırakmak ya da mucize ürünler tüketmek değildir. Asıl amaç doğru beslenme ve yaşam tarzı ile karaciğerin doğal temizleme gücünü desteklemektir. İşte bazı karaciğer dostu yiyecekler. Brokoli, karnabahar, Brüksel lahanası gibi sebzeler karaciğer enzimlerini destekler. Limon ve greyfurt gibi turunçgiller safra üretimini artırır. Toksin atımına yardımcı olur. Pancar ve havuç karaciğer hücrelerini koruyan antioksidanlar içerir. Sarımsak ve soğan doğal antibakteriyel özellikleri sayesinde detoksa yardımcıdır. Zerdeçal antiinflamatuar etkisiyle karaciğeri rahatlatır. Zeytinyağı en sağlıklı yağlardan biridir ve karaciğeri yormaz. Enginar çayı karaciğer için çok faydalıdır. Safra akışını artırır. Deve dikeni tohumu karaciğer hücrelerini yenilemeye yardımcı olur. Zerdeçal ve karabiber karışımı güçlü bir antioksidandır. Yeşil çay toksinleri temizler ve antioksidan sağlar. Bol su için en az 2-2,5 litre su karaciğerin rahat çalışmasına yardımcı olur.